Merhaba sevgili akrepler. Şubat ayı ev ve aile hayatınızın geçmişle ilgili konuların ve birazcık da dinlenme ihtiyacınızın ön planda olacağı bir zamana işaret ediyor. Bu ay gerçekleşen ay ve güneş tutulmalarının etkilerini ayın ilk günlerinden, hatta bir önceki aydan itibaren <clears throat> hissetmeye başlayabilirsiniz. Ay geneline baktığımızda iş hayatınızda oldukça hareketli ve güzel gelişmelerin gündeme gelebileceği önemli bir zamanda olduğunuzu görüyoruz. Sağlık konularında çok dikkatli olmanız gerekiyor çünkü burada migren ataklarına, baş ağrılarına, biraz böyle sağlıkla ilgili konularda mücadele isteyen durumlara açık etkilerde olacaksınız. Dolayısıyla bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirici takviyelere yer vermeniz ve beslenmenize dikkat etmeniz önem kazanacaktır. 6 Şubat'ta Jüpiter Retrosu başlıyor ve hayatımızdaki şans, bolluk, bereket temalarında birazcık bir duraksama enerjisine başlıyoruz. Bu dönem inançlarımız, hayat felsefemiz daha iç bir pencereden görüp açılabileceği için farkındalıklarımız da çok yüksek olacak ve cevabını bulamadığımız bir şeyleri daha iyi görüp fark edebilme şansına erişeceğiz. Dolayısıyla sizin de daha çok alışkanlıklarınızla ilgili, geçmişte yaşadığınız olaylarla ilgili farkındalığınızın yüksek olacağı bir zamanda olduğunuzu görüyoruz. 11 Şubat'ta gerçekleşen ay tutulması iş hayatınızda çok önemli bir süreçten geçeceğinizi, burada yaşayacağınız bir takım önemli olayların gelecekle ilgili hedeflerinizde ve kariyer hayatınızda önemli olaylar yaşatacağını gösteriyor. Burada bir takım sorunlar varsa artık bunlar görünmez halde kalmayacak ve çok daha görünür olacak ve sizi bir çözüm üretmeye, sizi farklı bir alana sevk etmeye yöneltecek. Bu anlamda zaten 2017'nin Ağustos ayı da işinizle ilgili çok önemli bir zamanı işaret ediyor. Bu süreçte de biraz böyle ev ve iş hayatınız arasında bir denge kurmanız, biraz buradaki gereken değişimleri istekli ve bilinçli olarak yapmanız yararlı olacaktır. Çünkü biliyorsunuz sabit burçta gerçekleşen bir tutulma olacak, etkisi çok güçlü olacak. Fakat o sabit enerjinin değişimden kaçan ve direnç gösteren etkisi de biz insanların en önemli sınavı olacak. Bu konuda birazcık daha esnek olmanız çok daha önem kazanıyor. 26 Şubat'ta Balık burcunda son bir ay tutulması gerçekleşecek ve uzunca bir süredir aşk hayatınızda yaşadığınız o hayal kırıklıkları, burada bir takım kötü olaylar ve sizi aşağıya çeken durumlar 6 ay boyunca şifalanmaya, iyileşmeye ve yaşadığınız zorlukların mükafatını vermeye başlayacak. 26 Şubat zamanı da zaten aşk hayatınızın, eğlence yaşamanızın vurgu kazanmaya başladığı, hareketlenmeye başladığı bir zamanı işaret edecek. Ancak tabii ki bu dönem gerçekleşmekte olan başka sert etkiler olduğu için özellikle sağlık hayatınıza çok dikkat etmeniz ve günlük yaşamınızda olabilecek bir takım kazalara karşı çok daha temkinli olmanız gerek. Özellikle trafikte, günlük hayatta, işte çalışırken çok daha sakin ve daha az telaşsız kalmanız önem kazanacaktır.
Tabii ki bu tutulma aşk hayatınızda olabilecek yeni başlangıçları, yeni tanışma ve flörtleri de gündeme getirebilir. Mevcut ilişkilerde de bir takım sorunları görmek, bunları masaya yatırmak ve hayatınıza yeni bir sayfa açmak için çok güzel bir zamanda olacaksınız. Keyifli, geliştirici, huzurlu bir ay olmasını dilerim. Mart ayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.